Çocuklar merhaba. Hiç böyle bir ders yapacağımızı düşünmemiştim açıkçası ama bu da değişikmiş. Şimdi size gönderdiğimiz 10 sorudan ilkini birlikte yapacağız. Diyor ki asansörün düğmelerine bozukmuş ve asansörün düğmelerinde örnek de vermiş hatta, ne diyor? 2 ile aralarında asal olanlara bastığında ancak 2'ye gidebiliyormuş, değil mi? Örneği bu. Bize ne diyor? 6. kata gidebilmek için ne yapması lazım? O zaman 6 ile aralarında asal olanlara basabilmesi lazım. Hangi sayılar 6 ile aralarında asaldır? 1 aralarında asaldır. 2 olmaz, bölünebiliyor. 3 6'ya bölünebiliyor. 4 ile olmaz. 2 ile 6 aralarında, çünkü ikisi de 2'ye bölünebiliyor. 5 olabilir. 7 olabilir. Zaten ardışık sayılar aralarında asal oluyor 6 ile. 8 olmaz. Neden? Çünkü ikisi de 2'ye bölünüyor. 9 olmaz. İkisi de 3'e bölünüyor. 10 olmaz. İkisi de 2'ye bölünüyor. 11 olabilir. 6 ile 12 aralarında asal olmaz. Neden? 6'ya bölünüyor. 13 olabilir. 14 olmaz. Çiftlerin hiçbiri olmaz zaten. 15 de olmaz. 3'e bölünüyor. 16 çift olduğu için olmaz. 17 olabilir. 18 olmaz. 19 olabilir. 20 olmaz. Yani kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane alternatifi var. Çocuklar ikinci soruda da aslında daha önceden bizim yaptığımız sorulara benzer bir şey var. Bir tanım veriyor ve o tanıma uyarlıyoruz. Ne yapacağız? Bu durumda şıklardan gideceğiz. Smith sayısının tanımına göre 42 sayısını ben asal çarpanlarına ayırmam lazım. Ayıralım. 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Yani 42 sayısını 2 çarpı 3 çarpı 7 olarak yazabiliyormuşum. Ve bize şunu söylüyor. Buradaki, buradaki bunların toplamları birbirine eşitse diyor 2, 3, 7 ile 4 ile 2'nin toplamı bu sayı Smith sayısıdır diyor. Fakat 6 ve 12 çıktı. Yani eşit değil. Demek ki bu şık değil. Hemen buna bakalım. 63 2'ye bölünmez. 3 ile başlayacağım. 21, 7, 7'ye böldüm 1. Yani 63 sayısı da şöyle ayırayım. 3, 3, 7 olarak yazılıyor. 6 artı 3 eşit midir? 3 artı 3 artı 7'ye 9 eşittir 13 ediyor. Yani 9 13'e eşit değil. O zaman bu da olmuyor. Hemen C'ye bakalım. 84 sayısı için 2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 84 sayısını 2, 2, 3 ve 7'nin çarpımı şeklinde yazabiliyorum. 8 artı 4 eşit midir? 2, 2, 3 ve 7'nin toplamına 12, 14 eşit değil. Zaten son şık kaldı ama biz gene de deneyelim. 121 sayısını şu alt bölümde ayıracağım hemen. 121 zaten biliyorsunuz 11'in karesi. 11, 11'e böldüm 11, 1. Yani şurada devam edeyim yazmaya. 121 eşittir 11 çarpı 11'miş. Şimdi burada biraz değişik ama 1 artı 2 artı 1 eşittir. Şurayı da şöyle yazacağım. 1 artı 1 artı 1 artı 1. Burası 4 ediyor. Burası da 4 ediyor ve birbirine eşit olduğundan evet 121 Smith sayısıdır. Çocuklar soruları çıktı alamadığım için ben de buradan okuyorum. Akıllı tahtam yok maalesef.
Evet, sorumuz şu. Bil bakalım ben kaçım oyunu. Sizin elinizde vardı zaten soru. Diyor ki oyuna yaşı küçük olan başlar. Rakibe sadece evet ve hayır şeklinde cevaplayabilecek sorular sorabiliriz. Aldığımız cevaba bağlı olarak da üzerindeki pençeleri kapatın diyor. Şimdi Yaman soruyor. Seçtiğiniz sayı 15 ile aralarında asal mı? Evet diyor Özlem. Demek ki 15 ile aralarında asal olanları ne yapacağım? Önce bir kapatacağım. 15 ile 63 aralarında asal mı? Değil. Çünkü ikisi de 3'e bölünebiliyor. 91 ile 15 aralarında asal mı? Evet, ortak bir bölenleri yok. 39 ile 15 değil. Çünkü 3'e bölünüyor. 44 ile aralarında asal. 10 ile değil. 15 5'e bölünüyor her ikisi de. 77 ile aralarında asal. 45 ile de değil çünkü 5'e bölünüyor. Şimdi bu 3 sayıdan biri olabilir. Devam ediyorum. Seçtiğim sayı 2 ile aralarında asal mı? Evet diyor. Bu üçünden 2 ile aralarında bu asal değil. Bu gitti. Şu anda bu kaldı, bu kaldı. Son bölüme geldim. Seçtiğim sayı 13 ile aralarında asal mı? Hayır. Ama bu 13 ile aralarında asal. Çünkü bu 13'e bölünebiliyor. Bu bölünemiyor. Yani en son 77 kaldı elimizde. Özlem'in seçtiği sayı o zaman 77'dir. Yani C şıkkı. Çocuklar bu soruda da yumurtaları 8'erli ve 10'arlı olarak grupladığımızda her defasında 2 yumurta artıyormuş, değil mi? Önemli olan bu. Yani ne diyor bize? En az sepette kaç yumurta vardır diyor. Şıklardan gitmeyi tercih ediyoruz bu tür sorularda. 152'yi ben 8'e böldüğümde 2 kalmalı. 10'a böldüğümde de 2 kalmalı. Deniyorum hemen. 8'e böldüm. 8 kere 1 8. 72 kaldı. 72 ile 8 9 defa. Tam bölünüyor. Artan yumurta yok. Bu olamaz o yüzden. 156'yı bölüyorum 8'e. 8 kere 1 8. 76. 8 kere 9 72. Burada da 4 yumurta arttı. Ben 2 artmasını istiyorum. Bu da olmaz. 160'ı 8'e böldüğümde tam bölünür. 20 defa ve 0 kalanını verir. Yumurta hiç artmıyor. Gene geriye bu kaldı ama biz gene de deneyelim. 8'e böldüm. 2 kere 8 16. Evet, 2 yumurta arttı. 162'yi bir de 10'a böldüğümde de 2 artması lazım. Bu da 16 defa oluyor zaten. Tam bölünüyor ve 2 kalıyor. Demek ki benim doğru cevabım 162. Çocuklar bu soruda da tekrar bakayım, bir oyun oynanıyor. Bu oyunda da diyor ki bize Arzu 2 ve 3'e tam bölünebilen sayıları işaretleyip bayrak dikiyormuş. Melike ise 144'ün tüm çarpanlarına bayrak dikiyor. İkisinin aynı anda bayrak diktiği sayıları belirleyin. Şimdi 2 ve 3'e aynı anda bayrak dikiyor olması ne demek? 6 ve 6'nın katlarına bayrak dikiyor olması demek. 6, 12, 18, 24, 36, 6'nın katı 42, 48 ve 60 var değil mi?
Bu Arzu'nunkiler. Melike'ninkileri de başka bir renkle işaretleyelim. Melike de 144'ün tüm çarpanları. Şurada buldum ben. Nasıl buluyorum tüm çarpanları? Dikkat edin, asal değil. Tüm hepsini. 1'e 144, 2'ye 72, 3'e 48, 4'e 36 böyle gidiyor. Sadece bu yuvarlak içine aldıklarımdan burada olanları tekrardan işaretleyeceğim. 6 var mı? Var. Hemen bir artı koyalım. 12 var mı? Var. Artı koyalım. 18 var mı? Var. 24 var mı? 24 var. 36 var mı bunların içinde? Bu da var. 42 yok. 48 var. 60 yok. Yani kaçında aynı anda bayrak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesinde aynı anda bayrak var. Çocuklar şimdi de 6. soruyu yapacağız. Burada da Aylin'in doğum gününü tahmin etme sorusuydu. Burada kurallar vermiş doğum günüyle ilgili. Onlara göre yapacağız. Doğum günü asal olmayan bir sayıymış. Asal olmayan sayıları işaretleyelim. 1 asal değil. 2 asal, 3 asal, 4, 5 asal, 6 değil. 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 18, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28 ve 30 olabilir. Şimdi geldim bu mavi içine aldıklarımdan da eleyeceğim. İki tane birbirinden farklı asal çarpanı olsun diyor. Bir sayısının böyle bir özelliği yok. 4 sayısının sadece 2 asal çarpanı. Farklı değil birbirinden. 6 sayısının 2 ve 3. Bu olabilir. 8 sayısının sadece 2, 9'un sadece 3, 10'un 2 ve 5. Bu da olabilir. 12 sayısının 2 ve 3. Bu da olabilir. 14 sayısının 2 ve 7, 15 sayısının 3 ve 5, 16 sayısının sadece 2 olduğu için eliyorum. 18 sayısının 2 var, 3 var değil mi? Bunda da 2 tane. 20 sayısının 2 ve 5, bu da olabilir. 21 sayısının 3 ve 7, bu da olabilir. 22, 2 ve 11 olabilir. 24 sayısının asal çarpanlarında neler var? Hemen şuradan bakalım bakın. Yani ben zihnimden yapıyorum ama 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bunda da bakın 2 ve 3 olmak üzere 2 tane. Bu da olabilir. 25'te sadece 5 var. O yüzden olmaz. 26, 2 ve 13 olabilir. 27 sadece 3'ten oluşuyor. Bu da olmaz asal çarpanı. 28'in asal çarpanlarında neler var bakın. 2'ye böldüm 14, 2'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 2 ve 7 var sadece. 30'un asal çarpanlarında neler var? 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Burada 3 tane, o yüzden olmuyor bu da. Şimdi bu yanına artı koyduklarımın içerisinden de farklı renkle gösterelim. 21 ile aralarında asal olanları alacağım ve artık sonuca ulaşıyorum. 6 ile 21 aralarında asal değil.
21 ile aralarında asal olmasının, aralarında asal mı? 6 değil. Çünkü her ikisi de 3'e bölünüyor. Gitti. Artı olan 10 var. 21 ile 10 aralarında asal mı? Evet. Şöyle yaptım. 12 ile ortak böleni yok çünkü. 12 ile 21 aralarında asal mı? Değil. Çünkü ikisi de 3'e bölünüyor. Gitti. 14'e bakıyorum. 14 ile 21 her ikisi de 7'ye bölündüğü için değil. Gitti. 15 ile 21'e bakalım. Her ikisi de 3'e bölündüğü için değil. Gitti. 18'e bakalım. Her ikisi de 3'e bölündüğü için değil. Gitti. 20 ile 21 evet aralarında asal, zaten ardışık. Aynı olan iki sayıyı alamam. 22 ile 21 bu da aralarında asal, ardışık olduğu için. 24'e bakalım. 24 ile 21 ikisi de 3'e bölündüğü için değil. 26 ile 21, 26 ile 21'in var mı aralarında asallık durumu? Yok. Var. 26 21'in ortak herhangi bir böleni yok. Bu da olur. 28 ile 21 ikisi de 7'ye bölünüyor. O yüzden olmaz. Yani ben kaç taneyi pembe yuvarlak için aldım? 1, 2, 3, 4. Demek ki benim cevabım 4 olacak. 4 tane ihtimalle denk düşürebiliriz ayrıca. 7. soruda da ne diyor? Zaten her zaman yaptığımız klasik sorulardan biri. 24'e 90 metrelik bir zemin var. İçini kare olan fayanslarla kaplayacağız. Diyor ki en az soruya bakayım. En fazla kaç metredir diyor soruyor. Bir tane parkenin bir kenar uzunluğu. Yani bir karenin içine sığdıracağım bir karenin bir kenar uzunluğunu soruyor. Böyle sorularda ne yapıyorduk? Her ikisinin yani buraya da buraya da ortak sığdırabileceğim kareyi bulacağım için 24 ile 90'ın nesini alacağım? EBOB'unu alacağım. Her ikisi de 2'ye bölünüyor. 12'ye 45 yıldız koydum. 2'ye böldüm 6. Burası bölünmediği için yıldız koymuyorum. 2'ye böldüm 3'e 45. Şimdi 3'e bölünecek artık her ikisi de. İkisi de bölündüğü için yıldız koydum. Buradan sonra devam ettirmeme gerek yok. Bu bitti zaten. Ortak olan ne? 2 ve 3. 2 çarpı 3, 6 metre bir tane içine konacak olan karenin uzunluğu, bir kenar uzunluğu. Şimdi 8. soruda da ne yapıyor? Bakliyatları ikişerli gruplar halinde ama farklı ölçeklerle ölçüyor ve bu ölçeklerin miktarlarının aldığı şeyi soruyor bize. Bize demiş ki pirinçle nohutu tek birinci ölçekle, nohutla fasulyeyi ikinci ölçekle, fasulyeyle pirinci de üçüncü ölçekle ölçüyorum. Bu ölçekleri hesaplamamızı istiyor. Pirinç ve nohut 128'e 140. Her ikisinin nesini alacağım? EBOB'unu alacağım. 2'ye böldüm 64'e 70. 2'ye böldüm 32'ye 35. 2'ye böldüm 16'ya 35. 2'ye böldüm 8'e 35. 2'ye böldüm 4'e 35. 2'ye böldüm 2'ye 35. 2'ye böldüm 1'e 35. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Yani ortak olan 2 kere 2'den bunun o zaman ölçeği neymiş? 4'müş. Hemen geçiyorum bir sonrakine. Nohutla fasulye 140'a 160. 2'ye böldüm 70'e 80.
2'ye böldüm 35'e 40, 2'ye böldüm 20'ye 35, 2'ye böldüm 10'a 35, 2'ye böldüm 5'e 35. Şimdi her ikisi de 5'e bölündüğü için yıldız koydum. 1'e 7, 7. Bitti. Yani 2, 2 ve 5'in çarpımı. 2 kere 2 4, 4 kere 5 de 20'ymiş bu ölçekte. Hemen buna da bakacağım. 128 ile 160'ınki 2'ye böldüm 64'e 80, 2'ye böldüm 32'ye 40, 2'ye böldüm 16'ya 20, 2'ye böldüm 10'a ne oldu? 8 oldu. Gene 2'ye böldüm 5'e 4 oldu. Buradan sonra ortak gelmeyecek zaten. 1, 2, 3, 4, 5 tane 2'nin çarpımı da bu da 32. Yani 4, 20 ve 32 sırasıyla yazılmalı. Hangi şıkta var bu da? C şıkkında cevabımız var. Şimdi bu soruda da fayansları dikine yerleştirmiş. 45'e 90'lık fayansları ve 60'a 5'lik çıtalar da böyle yerleştirilecekmiş arasına. Böyle bir döşeme işlemi yapıyor. Ve diyor ki bu duvar boydan boya 6 metre. Şimdi bunlar santimetre cinsinden, bu metre cinsinden, yani 600 santimlik bir duvar var burada. 600 santimlik duvara bu çıtalardan bu şekilde kaç tane koyabilirim diyor. Öncelikle biz, daha doğrusu duvar 600 santimden büyük, en az 6 metre demiş. Öncelikle duvarımızın ne kadar uzunluğa sahip olduğunu bulmamız gerekiyor. Nasıl bulacağım? Ben demek ki buraya dikine yerleştirme koşulu olduğu için 60 çıtaları da böyle yerleştiriyor koşul olarak. 60 ve 45'in ortak katlarına bakmam gerekiyor duvarımın boyunu bulabilmek için. 60 ile 45'in ekokunu bulacağım. 2'ye böldüm 30, 45. 2'ye böldüm 15'e 45. 3'e böldüm 5'e 15. 3'e böldüm 5'e 5. 5'e böldüm 1'e 1. Yani şuradakilerin hepsini çarpınca ekoku buluyorum ve bunların ekoku 180. Yani 180 ve katları şeklinde gitmesi gerekiyor. Şimdi 600 santimden büyük olacak şekilde 180'in 3 katını alsam 540 ediyor. Demek ki 4 katını almalıyım ki 600 santimi de geçsin. 720 santimmiş benim duvarım. Duvar, neden bu ikisinin ekokunu aldım? O da önemli. Şimdi bu bir sizin banyolarınızda, mutfaklarınızda görmüşsünüzdür böyle fayansları. Bu düzende bir süsleme gibi düşünün bunu. Ve bunun bittiği yer eşit bitmeli değil mi? Yani bu şuradaki dikdörtgen fayansla şu çıtanın bittiği nokta eşit olmalı. Nasıl eşit biter? İkisinin aynı anda denk geldiği yerler nedir? İkisinin ekoku ve katları şeklinde olan yerlerdir. O zaman 720 santim olduğunu buldum ben duvarımın. Şimdi benden istiyor ki bu 60'lık çıtalardan bu 720 santim uzunluğundaki yere kaç tane sığar diye soruyor. Ne yapacağım? 720'yi 60'a böleceğim. Bunu da böldüğüm zaman 12 tane çıta sığdığını görüyorum. Bu da böyle.
Bu soruda da dönme dolap bir turunu 120 saniyede tamamlıyormuş. Atlı karınca da 180 saniyede tamamlıyor. Ne yapıyor? Bir anne ortada duruyor ve ikisini ortak takip etmek istiyor. Şimdi zaten süreli sorularda biz neyi kullanacaktık? Ekok kullanmamız gerektiğini söylemiştik en başta. Yani bu ikisinin ekokunu alacağım. Ondan sonra da ne yapacağımı birlikte devam edeceğiz, söyleyeceğiz. 2'ye böldüm 60, 90. 2'ye böldük 30'a 45. 2'ye böldük 15'e 45. 3'e böldük 5'e 15. 3'e böldük 5'e 5. 5'e böldük 1, 1. Ekok buradakilerin hepsinin çarpımı. Yani 2 üstü 3 çarpı 3 üstü 2 çarpı 5. 8 çarpı 9 çarpı 5. Kolay olsun. 5 kere 8 40. 40 kere 9. 360 saniyede bir aynı anda duruyor demek ki bunlar. Şimdi ilk kez 10.03'te yan yana geldiklerine göre diyor. 10.03. Dördüncü kez hangi saatte yan yana gelirler? 360 saniye kaç dakika ediyor? 360 bölü 60. 6 dakikada bir, yani bunlar yan yana geliyor. Şimdi 6 dakika bu birinci. İkincisi 6 dakika sonra 10.09. Üçüncüsü 6 dakika sonra 10.15. Dördüncüsü de 6 dakika sonra 10.21'de bunlar tekrar yan yana geliyorlar. Bu da böyle.